Selamünaleyküm canlarım. Hoş geldiniz Şengül'ün mutfağına. Bugün karışık bir dolma yapacağım. Yani tamamen böyle gördüğünüz gibi çeşitli karışık. Önce bunları haşlamakla başlayacağım. Kaynayan suyumuza bunları dökeceğim. Sırasıyla kaynadıkça ben bunları çıkaracağım. Bir tarafta da bir tane soğanı ortadan kestim. Onu e, pişiriyorum. Diğer bir tarafta da e, yapraklarımı kaynar suya sokup çıkartacağım. Burada tekrar hemen iç malzemelerimizi göstereyim. beş altı diş sarımsak ezdim. Baharatlarımı görüyorsunuz. Tuz, işte karabiber, pul biber, kırmızı biber, isot, sumak ve bolca naneden oluşan ve burada biber salçamız, burada bir bağ maydanozumuz, bir tane limonumuz, dört tane domatesimiz ve üç tane büyük soğanımız var ve ayrıca bir bardak da zeytinyağımız var. Ee, ayrıca üç su bardağı da pirinç yıkadım. Ee, şimdi önce bunları e, piştikçe sırasına göre çıkarmakla başlayacağım. Bunları haşlansınlar önce. İyice haşlanması gerekiyor. İlk başta biberler zaten pişiyor. Sonra işte kabaklar. En son patlıcanları alacağız. Bunlar böyle yumuşasınlar. Gerçekten çok ama çok lezzetli bir yemek bu. Misafir ağırlar. Her türlü yani ziyafet desem yeridir. Hem aklımdayken her türlü siparişiniz alınır. Kuru dolma olsun, sade sarma olsun, sade kuru dolma olsun veya da fark etmez işte börekmiş, hamur işi. Bütün siparişler alınır. Evet, gördüğünüz gibi soğanımız pembeleşmeye başladı. Şimdi içine domatesleri koyacağım. Biraz domateslerin pişmesini istiyorum. Küçük küçük doğradığımız domateslerimiz dört tane. Biraz pişmesi gerekiyor. Biraz domateslerimiz de ölsün. Evet, şimdi bir tane derince tavamıza bir su bardağı zeytinyağımızı koyduk. İçine üç tane büyük soğanımızı doğradım. Onları koyacağım. Şimdi ben bunu öncelikle söyleyeyim. Çiğden yapmayacağım. Neden çiğden yapmayacağım? Çünkü ben bunları kalanını buzdolabına koyacağım. Yani dondurucuya koyacaksanız eğer mutlaka ama mutlaka bunu ateşte bir çevirmeniz gerekiyor. Pirinci en azından birazcık kavurmanız gerekiyor. Yoksa öteki türlü yaparsanız, yani çiğden yaparsak onu ne olur? Buzdolabına koyduğumuz zaman, donduğu zaman o pirinçler kırılıyor. Ya hani bugünkü yaptığın gibi tazeliği bulamıyorsun. Ama eğer böyle benim yaptığım gibi yaparsanız o zaman istediğiniz kadar buzlukta durdurabilirsiniz. Yani koyarsınız, bir misafir geldiğinde çıkartırsın, pişirirsin, yersin. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer bugün misafir gelecekse bunu hiç böyle bu şekilde ateşe koymadan sade çiğden hazırlayabilirsiniz. Benim bu yaptığım. Sadece benim tek farkı şu anda ateşte yapacağım. Neden? Çünkü ben e, buzdolabına da koyacağım yani. Tamamını yemeyeceğiz. En azından yarısını dolaba kaldıracağım. Şimdi e, bir su bardağı zeytinyağına üç tane soğanı doğradım. Birazcık çevireceğim. Soğanlarımız birazcık pembeleşinceye kadar çevir yapmamız gerekiyor. Ateşte tutmamız gerekiyor. Yani birazcık öldüreceğiz soğanlarımızı. Bu arada ne kadar çok soğan koyarsanız o kadar dolmalarınız lezzetli olur. Yani dolmanın aslında gerçekten lezzetini ikiye, üçe katlayan şey e, soğandır. Yani soğan ve maydanoz, nane. İkisi özellikle çok ama çok yakışıyor. Sadece e, pirinç, nane ve soğanla da hazırladığımız bir tarifimiz var. O da çok güzel oluyor. Gerçekten ona mümkün olduğu kadar, mesela örnek veriyorum. Buna ben iki yemek kaşığı nane koyuyorsam ona dört tane yemek kaşığı nane koyuyorum. Hatta beş tane bile koyabilirsiniz. Yani nane ağzınıza kesinlikle yediğiniz zaman nane tadı gelecek. O içinde kaybolmayacak. Soğan da öyle. dört tane, beş tane istediğiniz kadar doğrayın. Soğanın asla zararı olmaz. Ve hatta lezzetini ikiye, üçe, beşe katlar yani. Dolmanınki soğandır. Biz bunu ekşili yapacağımız için limonlu falan yapmamız gerekiyor. Limonlu, sumaklı. Hatta nar ekşisi dahi koyabilirsiniz. İçine şimdi maydanozumuzu, bir bağ maydanozumuz vardı. Onu ilave ediyorum. Ve iki su bardağı suyumuzu ilave ediyorum. Kaynamıştı bu arada, kaynaştı. Bir karıştıracağım. Ondan sonra suyu çekene kadar ocakta duracak. Sonra alacağım ve doldurma işlemine başlayacağım. Zaten gördüğünüz gibi hemen çekti pirinç suyunu, çok fazla şey yapmadı ama ben yine bir iki dakika bekleteceğim. Tadı muhteşem ama şu anda bile tadı çok güzel. Gördüğünüz gibi.
Hmm. Bir iki dakika suyunu çeksin. Sonra kapatacağım altını. Evet arkadaşlar, şimdi sarma işlemine başlayacağım. Doldurma işlemine. İçimiz hazır. Görüyorsunuz. Hepsi hazır. Islattım. Dolmak için bekliyorlar. Yapraklarım da böyle. Tencerem de hazır bir şekilde. Balkona çıktım. Balkonda saracağım şimdi.
Bırak anneciğim. Evet, şimdi yemeğimizi çevireceğiz. Eşime rica ettim. Eşim yapacak. Çevirir misin canım? Dikkatli çevir lütfen. Au, işte kaldır tencereyi. Evet. Şu tencereyi şöyle koy. Yaprakları alalım. İşte böyle görüyorsunuz. Sapları alalım. Evet. Sarmalar altta kaldı. Evet, eşim bir tanesini hemen yedi. Şey, yerken çekeceğim sizin için bir tanesini. Afiyet olsun canım. İşte böyle. Dolmalarımız hazırdır. Evet, şimdi içine sos hazırlayacağım. Şöyle bir su bardağı sıcak su aldım. Biraz salçamız var. Birazcık daha salça alayım. Ve birazcık nane. Birazcık pul biber. Ve tatlı kaşığı tuz. Şöyle karıştıralım. Bu arada ilk başta şöyle limonlarımızı dizelim.
Hı. İçine şimdi üç su bardağı kaynar su koyacağım. Ve içine tabağı ters çevirip pişirmeye bırakacağım. Evet, şimdi yemeğimizi çevireceğiz. Eşime rica ettim. Eşim yapacak. Çevirir misin canım? Dikkatli çevir lütfen. Au, işte kaldır tencereyi. Evet. Şu tencereyi şöyle koy. Yaprakları alalım. İşte böyle görüyorsunuz. Sapları alalım. Evet. Sarmalar altta kaldı. Evet, eşim bir tanesini hemen yedi. Şey, yerken çekeceğim sizin için bir tanesini. Afiyet olsun canım. İşte böyle. Dolmalarımız hazırdır.